Boyutlara sahip bir odaya kaç tane pimpon topunun birbirine ezmeden, sıkıştırmadan sığabileceğini tahmin edin diyor. Ortalama bir odanın duvarlarının uzunluklarını dört metre, dört metre, üç metre alabiliriz. O zaman odanın hacmi dört çarpı dört çarpı üç kırk sekiz metre küp olur diyebiliriz. Bu kenarda dursun. E, pimpon topunun hacmine bakalım. Topun çapını sıfır virgül sıfır otuz sekiz metre alırsak e, kürenin hacmi dört bölü üç pi r küp olduğu için topun hacmi dört bölü üç pi R'si yarıçapı sıfır virgül sıfır otuz sekiz bölü iki metrenin küpü. Bunun da cevabı e, iki nokta seksen yedi çarpı on üzeri eksi beş eksi beş metre küp geliyor. Bu da ve top diyebiliriz. O zaman kaç tane sığacağını bulmak için odanın hacmini bir tane topun hacmine bölelim. iki virgül seksen yedi çarpı on üzeri eksi beş metre küp. Buradan da on üzeri yaklaşık olarak on üzeri altı tane pimpon topu sığar diyebiliriz.